Şimdi öncelikle attığınız yorumları teker teker okuduğumu bilmenizi istiyorum. Harbi salak salak dolaşıyorum etrafta yorumlarınızı okuduğumdan beri. Bundan dolayı teşekkür ederim. Umarım bu kanal böyle devam edecek. Sadece tek isteğim bana fikir verin. Kanalın konsepti biraz biraz belli zaten. Hem siz istediğiniz videoları görmüş olursunuz hem de bana video çıkarırsınız. Tekrardan yorumlarınız için teşekkürler. Bu arada bu videonun konusunu gönderiler kısmından önerdiğiniz ve orada 2-3 tane kişi Backrooms hakkında video çekmemi istedi. Ben de o yüzden şimdi Backrooms'la alakalı bir video çekiyorum. İyi seyirler. Backrooms'un hissettirdiği bu tekinsizlik, yani kısaca liminal space etkisini bir önceki videoda uzunca bir şekilde değinmiştim. İnsanlar da videonun altına bu hisiyle alakalı deneyimlerini yazmışlardı. Bu videoda daha çok Backrooms'un nasıl doğduğuna, nasıl geliştiğine ve nasıl ateşinin yavaş yavaş söndüğüne değineceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk öncelikle Backrooms, neredeyse internetin yeşerdiği yer olan 4chan'de yaratılıyor. 12 Mayıs 2019'da. 4chan nedir diyecekler için ilk dönemlerinde anime ve mangalar hakkında tartışmaların yapıldığı, resimlerin atılabildiği, konuşabildiğiniz bir siteydi. Aslında şu anki forumlar gibi düşünebilirsiniz. Fakat çok büyük bir farklılık vardı. 4chan'de anonimdiniz. Başka birisi sizi göremez. Bu özellikle birçok insanın pis özelliklerini ortaya çıkardı tabi. Ama bu başka bir videonun konusu. Sonradan 4chan'de bir sürü ana başlıklar oluştu ve insanlar her şey hakkında konuşabilmeye başladı. Kısaca 4chan bu ve birçok şeyin de doğduğu yer. Backrooms da bunlardan bir tanesi. Bir kullanıcı bu görseli atıp altına şunu yazmıştı. Eğer dikkatli olmazsan ve yanlış bir noktada gerçekliğin dışına çıkarsan kendini Backrooms denen bir yerde bulursun. Burası eski ve nemli halıların küf kokusunun sürekli burnuna geldiği, duvarların sarımsı renkte olduğu ve bu rengin insanı delirtecek kadar tek düze olduğu bir yerdir. Tavanlardaki floresan lambalar sürekli titrer ve kulağını tırmalayan bir uğultu sesi hiç susmaz. İç içe geçmiş, amaçsızca sıralanmış boş odalardan oluşan devasa bir labirenttir burası. Yaklaşık 960 milyon kilometre karelik bir alanı kaplar. Eğer bu boşluklarda bir şey yaşıyorsa Tanrı yardımcın olsun. Çünkü o şey kesinlikle seni fark etti. Tabii kullanıcıların bu tarz bir hikaye dikkatlerini çekince kendileri de bu hikayeyi devam ettirmek istediler. Ve ettirdiler de. Reddit, Discord, Wikidot gibi birçok yerde binlerce insan kendi seviyelerini oluşturmaya başladılar. Seviye 0, seviye 1, seviye 666 gibi gibi. Ve işin en manyak tarafı bunun bir sonu yok. İnsanlar veya sen ne kadar iyi, ne kadar çok yazarsan evren de o kadar genişliyor demek oluyor. Tabii Backrooms insanlar arasında bir anda patlamadı. Yayılmasının en önemli etkeni Kane Pixels adlı bir kanalın Backrooms adlı bir kısa film çekmesi.
Kısa filmde 4chan kullanıcısının sunduğu bilgiler doğrultusunda olaylar şekilleniyor. Görüntüye bakacak olursak eski bir kayıt izliyoruz. Ki videonun açıklamasına bakarsak 23 Eylül 1996'da çekilmiş. Film bir grup gencin film çekmesiyle başlıyor. Kameramana biraz geri gitmesi söyleniyor ve boom! Kameraman gerçekliği yırtıp Backrooms'a düşüyor. Bundan sonra klasik olaylar silsilesi yaşanıyor. Ne bu klasik olaylar silsilesi? İşte karakterimiz gezmeye başlıyor, bir takım anomaliler görüyor ve sonunda da kovalanıyor bir yaratık tarafından. Ve zaten en çok ilgi çeken de orada bir şeyi görmeniz. Fakat burada olan olaylar ve yaratıklardan daha çok insanları bu kadar içine çekenin ne olduğunu arıyorum. İlk olarak gerçekliğin dışında bir mekan olması. İnsanları içine çeken en temel unsurlardan biri. Çünkü insanlar burada bir adım sonra neyi göreceğini veya neyle karşılaşacağını bilmiyor. Bu da onları hem ister istemez bir stres hali hem de yoğun bir merak duygusuna yönlendiriyor. İkinci bir neden görsel ve işitsel bozukluk. Şimdi ne demek istediğimi biraz açayım. Yani gerçek gibi hissettirmeyen bir mekanda büyük teyzelerimizin evinde duyduğumuz bir uğultu sesi garip ve aynı zamanda ürkütücü. Bir de sarı duvarlar var ve genellikle sarı tonlar. Özellikle soluk sarı rengi tekinsiz ortamlarda insan bilincinde nostalji, rahatsızlık ve yapay duyguları anımsatıyor. Başka başka düşünüyorum. Bence insanlar biraz da bir cevap aramak veya o cevabı yaratmak için bu evrenin içine daha çok çekildiler. Aynı kitap okur gibi başkalarının bölümlerini okuyup yorumladılar. Bu da onları aynı bir yazar gibi hissettirdi. Bir şey üzerine kafa yoruyor ve bu kafa yordukları şey birçok kişi tarafından okununca onlar da ekstradan bir heyecana kapılıyorlardı. Bu da başka bir neden olabilir. Fakat artık Backrooms bir şekilde internette yerini almayı başardı ve birçok kişi tarafından konuşuldu. Ünlü YouTuber'lar Kane Pixels'in kısa filmini izledi, oyunları yapıldı, fan artları yapıldı, çok garip şeyleri de yapıldı ama bir şekilde yer edinmeyi başardı. Ve içinde milyonlarca bölüm yaratıldı. Bu bölümlere bu videoda değinirsek hepsine ömrüm yetmez. Fakat birkaç tanesine değineyim. Bir de şunu fark ettim. İnsanlar tek bir seviye için bile çok fazla kafa yormuşlar. Yani işte bir seviyeye gitmek için işte şuradan şuraya gitmeniz lazım, şu seviyede şunu bulmanız lazım, işte bu o seviyede yaşlı bir adamla konuşmanız lazım. Bayağı oyun yaratmışlar. Neyse, en güvenli ve en tehlikeli seviyelere değineceğim. En güvenlisi seviye 6999. Burada sizin ruhsal ve zihinsel sağlığınızı yenileyecek mavimsi bir su bulunuyor. Ve her odada tonla yiyecek var. Burada bir üs kurabilirsiniz ve sonsuza kadar yaşayabilirsiniz. Öyle bir seviye yani. Fakat buraya gitmesi çok zor tahmin edebileceğiniz üzere. Çünkü öyle bir yere pek kimsenin gitmesini istemezler.
En tehlikeli seviye ise aslında en tehlikelisi bilinmiyor. Ama bilgilere göre 6. oda. Burada mutlak bir karanlık hakim. Aslına bakarsanız hiçbir şey burada görülmemiş. Fakat oraya girenlerden çok azı ama çok azı geri dönüyor. Başka bir seviye ise 9 2 2 3 3 7 2 0 3 6 8 5 4 7 7 5 8 0 7. Evet. Hayır, TC kimlik numaramı yazmadım buraya. Seviye bu. Kaç basamakla nasıl okunuyor bilmiyorum fakat bilinene göre bu Backrooms'ta ulaşılabilen en son nokta. Ve burada neredeyse hiçbir şey yok. Bir merdiven dışında. Sonsuz bir merdiven çıkıyorsunuz. Fakat nereye gidiyor bilmiyorsunuz. Sürekli bir tekinsizlik var ve bence bu da oldukça tehlikeli. İnsanın akıl sağlığıyla oynuyor. Ve merdivenin rengi tam olarak bilinmiyor. İnsan algılarının ötesinde bir rengi olduğu belirlenmiş. Ve bana göre en tehlikeli oda, oda 666. Nedenini söylüyorum. Burayla ilgili tek kayıt birisinin çektiği "Cehenneme hoş geldin" yazısı. Ve burayı en özel kılan özellik, içeri girdiğiniz zaman ne yaşayacağınızı asla bilemezsiniz. Yani buraya giren her bir kişi farklı bir şey yaşar. Her kişinin deneyimi ve yaşadığı olaylar farklıdır. Bu olaylar neye göre belirlenir bilinmez. Fakat giren çok az kişi çıkabilmiştir. Bana göre en tehlikeli oda. Ama dediğim gibi bu evrenin ucu bucağı yok. Sen ne kadar yazarsan o kadar. Her geçen gün daha çok büyüyor ve büyümeye de devam edecek. İnsanlık var olmaya devam ettikçe belki de. Ama yaşlanıyor ve bu belli oluyor artık. Artık o eski coşku yok insanlarda. Hala seven çok kişi var ama ilk patladığı zamanlardaki kadar değil. Dediğim gibi Backrooms çok kişinin katkısıyla ve hiç kimsenin bilmediği biri tarafından oluşturulmuş bir evren. Ve tarihe de bu şekilde geçti. Ve böyle de kalacak.